Ben büyüyünce süper kahraman olmak istiyorum. Yardım etmek istiyorum. İnsanları kötülüklerden korumak istiyorum. Dünyayı korumak istiyorum. Ve herkesi kurtarmak istiyorum.
Büyüdüğümde bilim insanı olmak isterim. Deneyler yapıp ülkeme faydalı olmak isterim. Çocuklar için ilaçların rengini de pembe yapmak isterim.
Balerin olmak istiyorum. Etrafımda dönmek ve parmak uçlarımda dans etmek istiyorum. O yüzden de süslenmek istiyorum. Büyüyünce balerin olmak istiyorum. Çünkü ben balerini çok sevdiğim için büyüyünce balerin olacağım.